Merhaba arkadaşlar. Hareket problemlerinden soru çözelim diyorum. Tekrar olmuş olur bizlere de. Yansıdaki sorularımızı çözmeye başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuz. Bu testimiz hareket problemi arkadaşlar. İlk sorumuz ne diyor? Bir araç belirli bir yolu v eksi 20 km saat hızla giderse 3 saatte, v artı 20 km saat hızla giderse 2 saatte tamamlıyor demiş. Bakın böyle bir soruda arkadaşlar. Yol aynı olduğu için x eşittir v çarpı t diyoruz ya. V eksi 20 çarpı 3 saatte, v artı 20 2 saatte tamamlıyorsa arkadaşlar buradan v'yi herkes bulmuş olur. İkinci soruya bakalım. Şimdi AB şehirleri arası arkadaşlar bakınız. AB şehirleri arası 700 kilometreymiş. Tamam. A'dan yola çıkan bir araç saatte ortalama kalırsa A yanını, bu biraz herhalde kolaymış arkadaşlar. Diğer test biraz daha zor. 714'e bölüyoruz. 50 ile gitmesi gerekiyor biliyorsunuz arkadaşlar, değil mi? X eşittir V çarpı T'den 700 eşittir 14 saatte alması gerekiyormuş. Buradan ulaşmış oluruz arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım. 700 kilometrelik bir yolun bir kısmı toprak, bir kısmı asfalttır. Bu yolu gidecek olan otomobil toprak yolda 60 ile asfalt yolda 70 ile gidiyormuş. Otomobil yolun tamamını 11 saatte aldığına göre demiş. Bakın ne yapıyorsunuz? Öncelikle bir kısmı bir kısmı demiş. İlk kısım olarak toprak diyelim arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Burası toprak, burası asfalt. Toplamı 730 demişti bize hatırlarsanız. Buradan ne yapıyoruz? Toprak kısmı soruyor bize. Buraya x diyecek olursak burası 730 eksi x oluyor. Bunu da biliyoruz. Toprak yolda 60 ile gidiyormuş arkadaşlar. Asfalt yolda ise 70 ile gidiyormuş. Böyle çizgi filmini çizin arkadaşlar bunun. Yani bunun çizgi filmi çizilsin. Yolun tamamını 11 saatte gittiğine göre yolun toprak kısmı kaç kilometredir demiş. Şimdi bize saat verilmiş 11 diye. X'lik yola 60 ile gidersen x eşittir v çarpı t'den x'in x olduğu, v'nin 60 olduğu, bunun da t olduğu yerde t eşittir. Biliyorsunuz ki x bölü 60 olur. Buna t1 diyelim. 70 ile gittiği yolda da x eşittir v çarpı t demiştik biliyorsunuz. Bu sefer 730 eksi x oluyor. V'nin de 70 olduğunu, t'nin ne olduğunu bilmiyoruz. T bölü t2 eşittir. Buradan da ne oluyor arkadaşlar? 730 eksi x bölü 70 oluyor. Bunların toplamı kaçmış? 11 saatmiş. Gerisini yapar mısınız payda eşitleyip? Peki. Şimdi dördüncü soruya bakalım.
A ve A kentinden B kentine doğru gidip durmadan dönen bir araç gidiş 80, dönüş 56. Toplam 17 saatte A ile B arasında gidip geldiğine göre B'den A'ya kaç saatte gelmiştir? İki tane yöntemle göstereyim size. Birisi 17 saatte gidiyorsa, gelin gidişi T saat sürüyorsa dönüşü 17 eksi T saat sürer. O zaman aynı yolsa 80 çarpı T eşittir 56 çarpı 17 eksi T. Buradan B'den A'ya sormuş. Yani bize 17 eksi T'yi soruyor, unutmayın. Böyle yapabilirsiniz. 17 eksi T'yi soruyor arkadaşlar, unutmayın. Tamam mı? Bunu şöyle yapabilirsiniz. Başka bir yöntem göstereyim arkadaşlar. Bakınız. Diğer bir yöntemimiz de şu. Ben daha çok seviyorum o yöntemi. Evet. Şimdi 80 ile 56 arasında bir oran var. Nasıl bir oran var? 8'e bölün 10, 8'e bölün 7. 10 ile gitmiş, 7 ile dönmüş. Bir araç 10 ile gidiyorsa, bakın iyi izleyin, 10 ile gidiyorsa 7 saat sürerse, 7 ile giderse 10 saat sürer. Bunların yanına K koyabilirsiniz. 7K, 10K daha arkadaşlar. 17 yapıyor. Saate eşitleyin. A, K 1'miş arkadaşlar. Bize dönüşü sormuştu. K 1 ise 10 saatmiş. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Böyle çözerseniz bence daha iyi olur diye düşünüyorum. Beşinci soruya bakalım. 70'e 40 A ve B'den aynı anda hareket eden iki araç, hızları 70'e 40. İki araç aynı anda C noktasına vardıklarına göre A, B, C, O. Bakın bu soru iyi ki gelmiş. Zor bir soru değil ama bu soru bir sorunun parçası olabilirdi. Nasıl yapacaksınız? Bu buraya varmış, bu buraya varmış. 40 ile gidenin yolu 4x'e, 70 ile gidenin yolu 7x'tir. Hızlarla yollar doğru orantılıdır. Dolayısıyla buraya da 3x kalıyor. Bize ne sormuş? BC'nin yani 4x'in AB oranı 3x, cevap 4 bölü 3 olur. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Altıncı soruya bakalım. İki hareketli düzgün beşgen bir pistin A noktasından aynı anda harekete başlıyor. V1 hareketlisi AE yolunu, V2 hareketlisi AB yolunu. İki tane EK, DK ediyormuş. Şuraya yazalım o zaman. O zaman burada 3x, burada 3x, burada 3x. Düzgün beşgenmiş ya. 3x. İlk kez K noktasında karşılaştığına göre V1'in V2 oranı. Yukarıdaki sorunun aynısı. Bakın nerede karşılaşmışlar? İlk defa K'da karşılaşmışlar. V2'nin aldığı yol 3, 6, 9, 11. V2'nin aldığı yol 11 ise hızı 11 demektir. Yani 11V. Bunun aldığı yolda 3, 4. Bu da 4'tür. Cevabımız 4 bölü 11'dir. Anlaşıldı mı? Yukarıdaki soruyla aynı.
Yedinci soruya bakalım. Yedinci soru ne diyor? Birbirinden 300 km uzakta bulunan A ve B şehirlerinden, eşit uzakta bulunan C köyünden aynı anda eşit uzaktaymış, belli oldu. 300 ise şurası 150, burası 150'ymiş. Hızları 60'a 30. İki araç A ile B arasında durmaksızın tur attıklarına göre ilk karşılaşmaları C'den ne kadar uzakta olur demiş. İlk karşılaşmaları. Bakın bunu şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Çeşitli yöntemleri var. Biri çizgi filmi devam ettirirsin. Şimdi şöyle düşünün. İlk karşılaşmaları C'den ne kadar uzakta olur diyor, değil mi? O zaman bu adamların karşılaşmalarını bir sağlayalım. Şöyle bir şey olması lazım arkadaşlar. Bunların karşılaşmaları için siz de hak verin ki şöyle bir yerde olacak. Doğru mu değil mi arkadaşlar? Doğru değil mi? Peki. Hızlı olan biraz daha ileri gider ya. Şimdi bunlar ne kadar yol alıyorlar? Önce bakalım. Arkadaşlar şu ikisi siyahla mı göstereyim onu? Bu buraya geldiğinde, bu da buraya geldiğinde toplam ne kadar yol aldılar? Toplam ne kadar yol aldılar arkadaşlar? İkisi beraber 300. Peki devam edip bu buraya geldiğinde, bu da buraya geldiğinde arkadaşlar bir 300 daha aldılar mı beraber? Aldılar mı? O zaman 600 eşittir. Tamam mı? Hızları toplamı, çünkü birbirlerine doğru ediyorlar. V1 artı V2 çarpı T. Başka yolla da yapacağım ama önce bu yolu bir görün. V1 ile V2'nin toplamı 90 yapar. T eşittir 600 bölü 90. Sıfırlar gitti. 60'ı 3'e bölersem ne yapar? 20 bölü 3. 20 bölü 3 saatlik yolculuk yapmışlar. Herhangi biri 20 bölü 3. O zaman gelin zayıf olan, yani hızlı yavaş olan 20 saat 30 çarpı 20 bölü 3 saat yolculuk yaptıralım. Gitti gitti. 200 kilometre yolculuk yapmış. Saydırıyorum bunu 200 kilometreyi. İyi izleyin. 150, 50. 150, 50. Şu aradaki mesafe 100 değil mi arkadaşlar? Anlaşıldı mı? Bu anlaşıldı mı? Diğer bir yöntemi söyleyeyim size. Şimdi 600 kilometrelik yol almışlar arkadaşlar. Bunu birisi 60 ile giden almış, biri 30 ile giden almış. Doğru mu? 600'ün 3'te 2'sini bu almış, 3'te 1'ini bu almış. Doğru mu? 400 bu almış, 200 bu almış. Değil mi? Yarı yarıya. Bu sefer öbüründen sayalım. 200 saysam zaten bak çıkmıştı şöyle zaten. Biraz da öbüründen sayalım. 400. 150, 150 daha 300, 100 daha 400. Bakın C'den uzaklık yine 100. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Anlaşıldı mı? Peki. Hemen diğerini açalım arkadaşlar. Bir de buna bakalım. Biraz bir tık büyüteyim isterseniz. İyi mi arkadaşlar? Sizin chat kısmınızı göremedim bir saniye. Bakınız. Bir ders daha yapacağız. Şöyle yapayım. Sizin chat kısmı çıkıyor yanımdan da o yüzden şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Görüntü iyi mi arkadaşlar? Görüntü iyi mi? Evet. Şimdi devam edelim. Arka sayfasına geçtim. Aynı anda A'dan kalkan iki araçtan biri A'dan B'ye 60 km saat, B'den C'ye 80 km saat hızla gidiyor. Bir araç var. İki araçtan biri pardon. İkinci araç da A'dan B'ye 80, B'den C'ye 60'la gidiyor. Ha, farkları varmış. Şöyle yapalım. Birinci araç, ikinci araç. Birinci araç A'dan B'ye 60, B'den C'ye 80. Bu da 80'le gidiyor, 60'la gidiyor. Bakın bunu buraya böyle özetlerseniz işiniz daha kolay olur arkadaşlar, tamam mı? Bu özetlemeyi yapın lütfen. Araçlardan biri C'ye ötekinden 2 saat önce vardığına göre A eksi B kaç kilometredir demiş. Biri diğerinden 2 saat önce varıyormuş arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Yollar aynı olduğu için 60 ile gidenin, bakın 60 ile gidenin, çünkü biz burada 60 ile giden adamla 80 ile giden arasında bir fark var. Nasıl bir fark var? Şimdi buradaki araçlarla ilgili olarak şunu söylemek zorundayız. Bunların saatte 60 km B'den C'ye saatte 80 giden araç diğerinde 80'e 60 gidiyorsa mantıken şöyle olması lazım. Araçlardan biri C'ye ötekinden 2 saat önce vardığına göre A eksi B kaç kilometredir diyor. Buradaki şey şu. Birisi 60 ile gittiği yol belki kısa, 80 ile gittiği yol belki uzun. Buradan anlayacağız bunu. O zaman şöyle yapacağız. 60 ile giden yolu 4T sürüyorsa bununki buradan 3T sürer. Doğru mu değil mi? Doğru mu arkadaşlar? Doğru mu? Bir onaylayın çünkü ikinciye geçeceğim. Şimdi yol başka oldu. 80 ile gideninki atıyorum bu sefer ne diyelim 3M sürüyorsa 60 ile gideninki 4M sürer.
Doğru mu? T diyemezsiniz. Çünkü şu yolun uzaklığını bilmiyorum. Aynı değiller ki. Aynı olsa yine 3T 4T yazardım M yerine. Şimdi bir araçlardan biri C'ye ötekinden 2 saat önce vardığına göre A eksi B'yi soruyor. O zaman şunu toplayalım. 4T artı 3M. Tamam mı? Eksi değeri neymiş? 3T artı 4M'den 2 saat önce varmış. Hocam hangisinin daha hızlı olduğunu nasıl biliyorsunuz demene gerek yok. Bak burada mutlak değer sormuş zaten. Korkma. 4T'den 3T çıkarsa T, 3M'den 4M çıkarsa M, T eksi M neymiş? 2 saat. Doğru mu? Şimdi T eksi M'nin 2 saat olduğunu biliyoruz. Buradaki mantığımız şu. Demek ki şuradaki özellikle dikkat etmemiz gereken şey şu. Bizim bulduğumuz şey T ile M arasındaki farkın 2 saat olduğu. Tamam mı? O yüzden buradan 2 saat önce vardığına göre A eksi B kaç kilometredir diyorsa artık biz şunu anlayabileceğiz. Bakın şu A gördüğümüz yer A eksi B'deki A dediğimiz yeri A eşittir diyorum. 60 ile gitmişti. Ne kadar zamanda gitti burayı? 4T'de gitmişti. B'lik kısmı ne kadar zamanda gitti? Bakın iyi izleyin B'lik kısmı. O da şöyle gitti arkadaşlar. Dikkat edin. Aşağıdaki ifadeye göre 80 eksi 3M de diyebilirim ya da aynı yolu bir tanesi 60 eksi 4M'le gitmiş. Doğru mu değil mi? Bakın 60 çarpı 4M'le gitmiş. Doğru mu? Aynı yol değil mi bu? Doğru mu arkadaşlar? O zaman buna da 60 çarpı 4M diyorum. Bana neyi sormuş? A eksi B'yi sormuş. Çıkartıyorum. A eksi B 60 parantezinde 4 parantezinde T eksi M değil mi? Buradan mütevellit T eksi M neye eşit? 2. 2 kere 4 8. 8 kere 60 480. Bu soru çok güzel bir soru. Zamanında da çıktığımda bayağı böyle sevilmişti bu soru. Anlaşıldı mı? 9'a bakalım. Bir otomobil bir yolun 1/3'ünü 30 km hızla kalan da 120 ile gidiyormuş. Yol boyuncaki ortalama hızı. Bakın şöyle yapın isterseniz. 30 ile 120'nin okekini alırdık biz eskiden. Çok hoş olurdu mesela arkadaşlar. Tamam mı? 120 dersin ama sonuçta 3'te 1'ini 30'da gitmesi için de yolunda 3'e bölünmesi gerekiyor dersin. Tamam mı? Şöyle yapardık. Burasına 90 kilometre diyelim. Tamam mı? 3 katı ne yapar? 3'te 2'si ne yapar daha doğrusu? 3'te 1'i buysa 270 yapması lazım buraya. Gerçi yani okekini ayarlarken sayıları biraz daha büyük yapmakta fayda var arkadaşlar. Mesela 360 kilometre yapalım. 3'te 1'lik kısmı ne yapar? 120. Burası ne yapar? 240. Ben uydurdum bunu arkadaşlar sonuçta. Tamam mı? Siz de uydurabilirsiniz. 720 de koysan çıkar bu soru. Ama ben tabii böyle yapmıyorum. Ama öğrenci seviyor bunu. Toplam 360'lık yolun 3'te 1'ini 30'da gitmiş. Geri kalan da 120 ile gitmiş. Toplam yol bölü toplam zaman.
Ortalama hızı veriyor ya. Toplam yol 360 benim uydurmuştum. 120'lik yeri 30'da giderse 4 saat sürer. 240'lık yeri 120 giderse 2 saat sürer. 360 bölü 6 60 olarak bulursunuz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Peki. Uzunlukları sırasıyla 900 ve 100 metre olan iki tünelden birincinin bitiş noktasıyla diğerinin baş noktası arasındaki uzaklık 14.900 metre. Yapalım mı? Şimdi şurası 900 metre. Burası 14.900 metre. Birincinin bitiş noktası diğerinin baş noktası arasındaki uzaklık demiş zaten arkadaşlar. Şurası da 100 metre. Bu şekilde anlaşıldı herhalde. Şu tünel. Bu da tünel. Heh. Sonra diyor ki uzunluğu 100 metre olan, saatlik hızı 40 kilometre olan bir tren. Tren de yapalım. Tren de şuradan giriyor. O da 100 metreymiş. Saatlik hızı da 40 kilometre saatmiş. Daha doğrusu 40 kilometreymiş diyelim. Kaç dakika sonra ikinci tünelden tamamen çıkar. Yani şu gördüğünüz yeşilin şuraya gelmesi isteniyor. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı arkadaşlar? Çizgi film anlaşıldı mı? Şimdi bakın. Bakın iyi izleyin. 15.800 artı bir de 200 olacak Yusuf. Şuraya kadar gelecek, doğru mu? Bak önü buraya kadar gelecek. 1, 900 burada var. 14.900 burada var. 100 burada var. 100 de kendisi var. Tamam mı? 16.000 oldu mu? 16.000 metre. Şurada 40 kilometre saat çarpı t, bu da dakika isteniyor. Bir kere şöyle düşünelim. 16.000 metre demek 16 kilometre demek. 40 kilometre, 40 kilometre demek saatte 60 dakika demek. Çarpı t. Kilometreler gitti. Dakikalar zaten biraz sonra gidecek. Yani buradan bir tane bir şey bulacağız. Ne yapalım? Şu gitti, şu gitti, şu gitti. 2'ye 3. 16 ile sadeleşti. 8. 3 kere 8 ne yapar? 24. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Peki. Şimdi beni biraz zorlayacak bu. Şöyle yapayım. 11. sorudayız herhalde. Şimdi demiş ki tünelimiz var. 4 kilometre olan 200 kilometredeki bir tren şekildeki gibi trafik levhasını kaç saniyede geçer? Arkadaşlar trafik levhasına geçme olayı şöyle bir şey. Bunu 0 metre kabul ediyorsunuz. Trenin direkt boyunu alıyorsunuz. Tamam mı? 240 eşittir. Saatlik hızı 54 çarpı t. Şimdi bakalım. Bir kere şu metre.
Sesim geliyor değil mi arkadaşlar? Şu gördüğünüz kilometre saat. Tamam mı? Sorulan şey saniye. Yapalım. 240 metre. 54 kilometre demek 54.000 metre demek. Aşağıya saat yazılıyor ya bak şurası. Saatte 3600 saniye yapar. Çarpı T. Saniyeye çevirmek zorundayım çünkü. Buradan sadeleşmemizi yaparsak 1, 2, 1, 2. Tamam mı? Buradan da 36'yı arkadaşlar 9'a bölersem 4, 9'a bölersem 60. 240 ile de 60 sadeleşirse 4, 4 kere 4, 16. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet. İsterseniz yukarı doğru çıkayım. Tekrar aşağı inme olmasın, tamam. 14'e bakalım. Serhat, Ferhat ve Ahmet birbirinin aynısı olan 3 romanı aynı anda saat okumaya başlıyorlar. Serhat romanı bitirdiğinde sırasıyla Ferhat'ın romanı bitirmesinde 20 sayfa, Ahmet'in romanı bitirmesinde 52 sayfa varmış. Şimdi kim bitiriyor önce? Serhat bitirmiş. Serhat buradayken Ferhat burada, Ahmet burada. Serhat bitirmiş, Ferhat'ın 20 sayfası var. 52 sayfa varsa burada 32 sayfa vardı. Toplamının 52 olması gerekiyor. Sonra Ferhat romanı bitirdiğinde, Serhat bitirmiş, dinleniyor artık. Ferhat'a geldik. Ferhat romanı bitirdiğinde Ahmet'in romanı bitirmesinde 40 sayfa kalmış. Hı. Bu roman kaç sayfadır diyor. Bakın nasıl çözüyorsunuz bunu. Şimdi normalde Ahmet'le Ferhat arasında 32 sayfa vardı Serhat bitirdiğinde. O fark çıkmış 40'a. O fark çıkmış 40'a, görüyor musunuz? Ferhat 20 metre daha, 20 sayfa daha okuduğunda 32 farkı 8 fark daha artırmış. Demek ki bizim Ferhat 20 sayfada 8 sayfa fark atıyor. Doğru mu değil mi arkadaşlar? Doğru mu? 20 sayfa daha okursa 8 sayfa daha fark atıyor. Peki şimdi bu kitap bitmiş ya şurası. 40 sayfa fark atmış değil mi? Bak 40 sayfa fark atmış. Şurası fark kısmı ya. Acaba 40 sayfa farkı tüm sayfalarda nasıl atmıştır diyorsunuz. 5 katı, 5 katı 100. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Peki. Yukarıdaki şekilde A ve B araçlarının yol zaman grafikleri verilmiştir. K ve L şehirlerinde bulunan A ve B araçları aynı anda birbirine dahil ederek başlayarak 5 saat sonra karşılarına göre KL kaçtır? Bakın bu soruları şöyle yapıyorsunuz. Ben biraz hızlı okudum. Siz de okuyun arkadaşlar içinizden.
Şimdi şuradan A gidiyor, şuradan B gidiyor diyelim. Tamam mı? A'nın hızı 2 saatte 90. Demek ki A'nın hızı 45. B'nin hızı 3 saatte 60 ise onda 20'ymiş. Tamam mı? 5 saat sonra karşılaşıyorlarmış baba. Yani x eşittir V1 artı V2 çarpı T. X eşittir 65 çarpı 5. 325. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Saatte hıza dönüştürdüm aslında soruyu. Zor bir şey değil. 12. sorumuza bakalım arkadaşlar. Bundan sonra bir ara verelim. Sayısal mantık çözelim biraz daha. Şekildeki yolda A ile B arası düz yol, B arası C yokuşmuş. Tamam, güzel. AB ile BC'nin arası 27. Bir de BC yolunun uzunluğunu sormuş. Gözüm ona çarptı hemen. Şuraya X. Buraya da 27 eksi X diyelim. Olur mu? Şimdi C noktasından okuduk. C noktasındaki bir yaya yokuş yukarı 2 km saat, düz yola 4 km saat, yokuş aşağı 6 km saat. Git dön yapacak muhtemelen belli. Şimdi o zaman bunu şöyle gösterelim. Aynı şekilde göstermek birazcık zor. Şurası 2. Doğru mu? Siz de okuyorsunuz. Düz yol 4. Yokuş aşağı 6. Anladınız mı burayı? Şimdi gidip dönecek bu arkadaşımız. Kafasında öyle bir plan var. Tamam mı? Peki o zaman bir başka renk daha alalım. Hı. Tamam. Geri gidiş dönüş toplam 16 saat sürdüğüne göre BC yolunun uzunluğunu soruyor arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bir kere burada nasıl bir yöntem yapacağız? Toplam 16 saat sürüyormuş. Unutmayalım. Bir kere arkadaşlar ilk işimiz şöyle olsun. Hazırsanız. Şu 2 ile 6'yı aslında tek bir payda da şöyle gösterebilirim. Tek bir kısımda şöyle gösterebilirim. X eşittir 2 çarpı t. Diğeri ise x eşittir 6 çarpı t. Buna t1, buna t2 diyelim. Sonuçta bunlar birbirine eşitse 2t1 artı 6t2, tamam mı? Pardon, eşit diyeceğim, özür. Demek ki t1 eşittir 3t2'ymiş. O zaman buradan şunu çıkartabilirim ben. Madem öyle, süre bakımından baktığımız zaman 6 ile inenin süresi t ise bunun süresi 3t'dir. Doğru mu değil mi? Değil mi? Fakat burada iş bozuluyor. Niye bozuluyor? Buradaki iş çünkü orada yol farklı. Aynı yolu kullanamam ki sonuçta. Orada da şunu yapacağım mecburen. 27 eksi x, tamam mı? Eşittir 4 çarpı t. Buradan t ise 27 eksi x bölü t olmuş, 4 olmuş oluyor.
Buradan şimdi bizim elimizde şöyle bir şey var. Bir T'miz burada var. Bir T'miz burada var. Tamam mı? Yani aslında x cinsinden gitmemiz daha mantıklı olur. Çünkü bunu ona çeviremediğim için isterseniz öyle yapalım. T1. Yani buradan yapılırdı ama şurayı ona dönüştürmemiz biraz zor olacak. T1 eşittir x bölü 2. T2 eşittir x bölü 6. Herhalde anladınız dediğimi. T3 eşittir 27 eksi x bölü 4. Toplamı 16'ymış. Gerisini yapar mısınız? Yaparsınız değil mi? Peki. Şimdi arkadaşlar.